Hocam terzi kendi söküğünü dikemez. Sizde de bel ve boyun ağrısı oluyor mu?
Aslında her insanın, özellikle çalışma hayatındaki bireylerin ömrü boyunca mutlaka omurga ağrıları olur. Bizim de mesleğimiz çok zorlu ve meşakkatli. Özellikle yoğun bakımımız da olduğu için bazen çok acil durumlar olur ve örneğin yoğun bakımda bulunan hastayı kaldırmamız gerekebilir aniden. Sara nöbeti geçiren hastamız olur. Hemen müdahale etmemiz gerekir. Ağır kaldırmamız gerekiyor. Aslında ben de böyle bir duruma maruz kaldım. O dönemde Kıbrıs'ta görev yapıyordum. Koştururken bir yoğun bakım hastası aniden yere düşerken gördüm ve hemen altına girip kaldırmak istedim. Ondan sonra çok şiddetli bel ve bacak ağrım oldu. Tabii branşımı bildiğim için bel fıtığı olduğumu düşünerek koşarak M R çektirdim. Gerçekten de hafif düzeyde bir <laughs> bel fıtığım var. Allah'a çok şükür ameliyatlık durumda değil ama olursa da gidip yardım isteyeceğim pek çok beyin cerrahı arkadaşım var.
Ama orada duruyor fıtık.
Fıtığım duruyor. Zaman zaman hafif bulgular verse de özellikle spor, yüzme ve kilo almamaya çalışarak bir noktada tutmaya çalışıyorum.